Sizlerle birlikte Undertale oynuyoruz. Arkadaşlar, bugün yanımda ilk videomu çektiğim kişi Miraç Sarı Gamer var. Bir de sizlerle birlikte çektiğim neydi onun ismi ya? Juan neydi be onun ismi?
Talking Juan.
Ha, Talking Juan. Yok, Talking Juan değildi. Bir oyundu işte.
Scary Juan.
Scary Juan, ha, Scary Juan oyunda çıkan arkadaşımız var yanımızda. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Undertale oynuyoruz.
Merhaba.
İsmimi de değiştirdim. İsmim Metetale. Oradan belli oluyor.
Aile geç.
Aile geçelim hepsini. Undertale.
Yellow.
Yellow.
Undertale.
Yellow. Beyaz. Hayır, Z.
X D A.
Yellow beyaz mı?
X D A.
X dediğim X yok ki burada.
Yellow beyaz mı dedin sen?
Z pardon A.
Aa.
Tekrar.
Yellow beyaz mı dedin sen?
Ya niye beyaz dedim hakikaten ben de bilmiyorum. Sarı sarıydı. Sarıydı.
Tamam. Dur şunu tamam, o sarı kalsın. Ya diğer onu başka bir yere al.
Şunu. Şunu alayım mı?
Arkadaşlar videoya like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Bekleyin şimdi.
unutmayın.
Bunu nasıl yapıyoruz?
Bunu hangi oyun bitirelim? Yani biz Genocide seçtik değil mi Mete?
Senin kendine bitirdiğin sonu bir seçelim.
Genocide yani. Tamam. O zaman Genocide.
Evet.
Burada az bir öğretici. Y ile menü açıyoruz. Item. Missing poster. Onu bilmiyorum. Neyse. Kosma. B ile. A ile etkili.
Böyle mi koşuyoruz? Tamam.
A ile etkileseme girme. Aha. İlk düşman. Frogit. Genocide olduğu için herkesi öldüreceğiz o yüzden. Vurduk. Ölmedi. Aha. Gizemli keçi kadın Frogit'i korkutup kaçırdı. Çevirebildiğim kadar Türkçe çevireceğim. Şimdi bunu takip edeceğiz. B'li Kosmo'da.
Hadi abicim mi? Ablam bu.
Ruin harabeler full puzzle'larla dolu. Aile geç. Aile geç.
Aile geçiyoruz.
X bunu bilmiyorum. Geç. Geç.
Tamam oğlum. Hepsini geçerim madem. Niye çeviriyorsun ki?
İşte ne unut. Beni
Hadi ablacığım, hadi hadi gidiyoruz. Gidelim artık. Sıkılmaya başladım şimdi.
bu
Arkadaşlar bu arada 34 abone olduk.
saat mutluyuz.
Bunun şeyine çekiyoruz videoyu. Bunun şerefine çekiyoruz videoyu. Şerefine demeyeyim yani. Bunun şansını çekiyoruz bu videoyu. Yani ismi özel bir de.
Geçelim.
Metetale Undertale işte. Yukarıdan şey var ya, görmüyor musun?
Ha, yukarıdan bir yere gideceğiz. Ne yapıyoruz?
Aile. Ona bakarak aile etkileşime gir. Ona bakacaksın. A tamam.
Tamam.
Hepsi.
Ha, tamam.
Tamam, sıradaki yer.
Hadi oğlum.
Yine aynısını yapacağım. Burayı çeviren burayı biliyorum. Bu şimdiye kadar açılması lazımdı. Eminim ki doğru santeyi işaretlediğimi. Endişelenme. Diğerini dene.
Aa!
Yere çöktük.
Eyvahlar olsun.
Çocuğum. Geç. Orada mısın?
Yok, buradayım.
Öyle bir şey olmamıştır. Oradan ayrılma, tamam mı? Bekle.
Ben yardım getireceğim gibi bir şey diyor şimdi.
Tamam, geç.
Tamam. Geçelim buraları.
Bu arada bitmemiş sözcük varsa B ile geçebiliyorum. Bitirebiliyorum sözcükleri.
Undertale.
Yellow.
Yellow.
Son.
Aha. Çiçeklerin üstüne düşmüşüz.
Sarı çiçek.
Başlangıç değil miydi bu ya?
İkinci başlangıç bu son.
Y ile mi var?
Evet.
Hah, Y ile kalkıyormuşuz. Şimdi ne yapacağız? Buradan mı gideceğiz?
Buradan gideceğiz, evet.
Koş. Allah'ım ne çok uzun yolmuş ya.
Eski bir o.
Aha.
Me. Oh howdy. Ben Fluffy.
Full ben
Çiçek Fluffy. Bu sanırım biraz şaşırmış görünüyorsunuz. Toriel sana nasıl çalıştıklarını anlatmadı mı? Anlatmadı mı? Tamam, sanırım o zaman iş bize düştü. Hazır mısın? Ben de.
al bakalım.
Bu kalbi gördün mü? Bu senin su ruhun. Level yani sevgiyi gösterir. Neyse. Onun için endişelenme.
Yoksa Beatles Kamisi diye bir şarkı vardı.
Bu yer alt bu dur.
O mu şey mi?
Yer altında sana çok fazla yaratık saldıracak. Bu şeyler gibi işte mermiler gibi.
Ha, tamam, anladım anladım anladım. Tamam.
Yo, şimdi bunlardan kaçman lazım.
Kaçalım.
Kaçmayı dene. Geliyorlar. Normal Undertale'da sana gitmeni istiyor da burada değil.
Kolay o, ben de kaçarım.
İyi. Şimdi eğer yıldız görürsen save olacak. Beni oradan bulabilirsin. Yani kötü bir şey olursa neyse bunu anlamadım.
Senin için, beni bulman için küçük şeyler bakacağım. Bu gibi. Hem onlar kaydetmece. Bunlardan bulabilirsin.
Sen bunun videosunu çektin mi?
Yok. Hiç çekmedim.
Sen de çek ya. Niye?
Çekerim. Zaten yükledim ben onu. Çekerim. İşte burada hikayeyi anlatıyor. Geçebiliriz şöyle.
Tamam. Tamam, B'ye mi basacağız?
B A B A. Tamam. Kaydet.
Hayır, ha, A'ya mı basacağız?
A'ya yakında. Ha. Hadi lütfen. Sanırım anladım bu işi.
Başardım. Anladım.
Tamam. İstersen senin için biraz etrafı geçebilirim.
Sarılara basacağız.
İstersen biraz etrafı senin için gezeceğim. Hadi bakalım gezek. Yukarıdan gidelim. Etraf burada mükemmel. Ruin ama daha da altı. Aha.
Allah.
Hazır mıyız? Savaşma zamanı. Burada normalde bunlar normal Undertale'da hasar almıyor vurdukça ama burada alıyor. O yüzden daha iyi yani bu oyun. Öyle diyeyim yani. O yüzden insanlar daha iyi diyor buna. Bu arada arkadaşlar yakında Sarı Örtücü benim kanalım var başka. Ondan bunu nasıl indirebileceğinizi anlatacağım. Kolay zaten. Şuraya basıyoruz. Sonra puzzle bu işte. Gitmeye devam. Ana dur. Çok önemli bir şey kaçırdım. Buradan canavar geldi ya, daha da alacağız burada. Daha da fazla yok etmemiz lazım bak. Onu unuttum ben. Mükemmel iyi vuruyor. Bu arada herhalde hasar aldıklarında böyle olduklarında hem tek yiyebiliyorlar hem de şey oluyor herhalde. Saldırıları yavaşlıyor.
Ha, iyi var ya. Niye gelmedi?
Bekleyince. Eğer yukarıda ilk çıktıysa yeterince öldürdün demek yani.
Arkadaşlar bu arada bunun part 2'si part 3'ü falan filan yaparız. Arkadaşlar bu videoya 20 like bekliyorum. 20 like atarsanız bunun devamı gelecektir. Bir dahaki videomun konusu ne olacak derseniz tabii ki de geçenki neydi onun ismi?
İyi kafe mi?
Yok, iyi kahve değil. Onu ben ikisini çekmeyeceğim.
Scary.
Yok, Scary de değil.
Geometry.
Heh, Geometry Dash. Geometry Dash videosunu çekeceğim part 2'sini. Bir dahaki videonun konusu olacak. O haberiniz olsun.
Bu videoya işte 20 like gelirse bunun ikinci versiyonunun şeyi gelecek arkadaşlar. Telif yemeyiz değil mi sesten?
Yok ya. Merak etme onun için. Sansür hala geliyor, garip. Aslında dur ya. O zaman arkadaşlar bitene kadar
Biz burayı bir yapalım arkadaşlar. Ondan sonra sizlerle birlikte devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, oradaki bölümleri geçtik. Şimdi hemen geçiyoruz.
Bunu hızlı geçeceğim çünkü çok az dakikamız kaldı. 4 dakika sonra Evet.
Kapatmamız lazım.
Neyse boşver, geç hemen. Sonraki kayda kadar gideceğiz. Bak hatırla. Düşman geldiği zaman bir odada, o odada kas. Bak bu oda mesela. Kas, tamam.
Bunlar kolay gibi geldi bana.
Kolay, sonraki düşmanları göreceğim. O zaman biz hemen bir kasıp geliyoruz arkadaşlar. Tamam, bitti. Kaydediyoruz. Tamam, o zaman bitirelim burada.
Arkadaşlar bu videonun son yeri burasıydı. Arkadaşlar dediğim gibi bu videoya 20 like gelirse bir dahaki bunun part 2'si gelecek. Haberiniz olsun. Görüşürüz ve bay bay.